Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ künnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. on dokuz Mayıs Perşembe iki bin yirmi iki. Bugün dünya televizyonları savaşın himayesini Ankara'daki parlamentonun himayesini de tutabilmek için savaşın üstünü örtbas etmek için uğraştılar. Bütün dünya Ankara'daki parlamentodan idare edilmeye çalışılıyor. Böylece parlamento savaşı Avrupa'ya taşımış oldu. Ancak Avrupa'dan buraya doğru bir cihat hareketi de var. Avrupalıların İstanbul'da desteklemek için oluşturmaya çalıştırdıkları bir gayret burada görünmeye başladı. Bununla birlikte Rusya'da Çeçenlerle birlikte burada cihat hazırlığındalar. Doğru hareket edebilirlerse Cumhuriyet tamamen ortadan kaldırılabilir.
Yahudilerin Avrupa'da toprak toplamaya çalışmalarının önüne geçmek için bir gayret oluşturuldu. Savaş Avrupa tarafından Makedonya'nın arkasıyla Ankara'ya kadar olan bir tarafa sıkıştırılmak istendi. Büyük ölçüde başarılı olundu. Ancak askeri hareketliliğin nedenle o taraftan, Ukrayna tarafından, Romanya üzerinden İstanbul ve Ankara'ya doğru hareket ettirebildiği insanların bu konudaki kritik etken durumunda. Yani askeri teçhizatın hareketliliğine göre takip ettirilmeye çalışıldı. Bu her ne kadar mantıklı da görünse yine de yeterli değil. Savaş doğru şekilde seyretmeli. Eğer Cumhuriyet'le doğrudan savaşıldığı hissettirilemezse savaş dünyaya farklı şekilde yayılacak. Nitekim Yahudilerin istediği de bu. Savaşı dünyaya yaymak, kimsenin ne olduğunu anlamasına izin vermeden. Ne yazık ki Türkiye Cumhuriyeti Parlamentosu da bütün imkanlarıyla buna destek veriyor. Savaşı Avrupa'ya yığmaya gayret ediyorlar.
Bilinçli bir şekilde vahye karşı yapılan suistimale bir hareket oluşturulmasına Cumhuriyet müsaade etmiyor. Silahlı kuvvetler, ordu hiçbir şekilde buna hareket etmeye, yanaşmayı kabul etmiyorlar. Yani Cumhuriyet ahkamı tam olarak insanları buna engel olacak şekilde dayatmayla idaresinde tutuyor. Hiç kimse buna karşı bir şey konuşabilmiş değil hala. Ve parlamento bu savaşı bu şiddetiyle ısrarcı bir şekilde Avrupa'ya yığmaya gayret ediyor. Ne yazık ki hala bir şey yapılabilmiş değil. Herhangi bir hareket, herhangi bir gayret mevcut değil. Yahudilerin ısrarcı bir şekilde oralarda görüşmelere gittiklerini biliyoruz. Yine de parlamentonun dağıtılması, ortadan kaldırılması gerekliliğine dair hiçbir şey yok. Bununla beraber Müslümanların kurduğu otorite de tamamen yalancı çıkartılmış durumda.
Buna mukabil biz bir sokakta bu hareketi destekleyecek şekilde elimizden gelen gayreti göstermeye, insanlarla konuşup Cumhuriyetin lağvedilebileceğine, hilafetin ter- tekrardan serbest bırakabileceğine dair etkileşime girmeye gayret ediyoruz. Bunun bazen çok verimli olduğu zamanlar oluyor. İnsanlar artık e, Cumhuriyet kavramının insanlar üzerindeki baskısının neticelerini net bir şekilde görüyorlar. Aşağı yukarı bir asır geçti. Ama yine de tedirginler. Böyle bir şeyin olabilecek olması onları tedirgin ediyor.
Devlet kendi bünyesinde bu işi destekleyen insanlara yaptırım yapılmasının yolunu açmış değil. Ancak insanların kendi gayretlerinin nihayetinde doğrudan bu insanlara saldırı söz konusu. Ancak o da devletin bütün birimlerini karşınıza almanız gibi bir durumla karşılaşmanız anlamına geliyor. Bu ancak diğer devletlerin ve güçlü insanların bu işe ağırlığını koymasıyla söz konusu.
Yine de insanların dikkat etmek için uğraştıkları her şeyin onların kontrollerinden çıkması da makul kabul edilmek durumunda. Her şeye yetişecek durumları olmayabilir. Yani en azından şöyle söyleyebiliriz. Her şey istedikleri gibi değişmeyecek. Değişen bazı şeyler onların kontrolünde, insanoğlunun kontrolünde olmayacak. Bu aslında doğru yerden bakıldığında meşru, hatta olması gereken olarak kabul edilmeli. Her ne kadar bazı şeyleri kontrol ederek dikkatli bir şekilde değişimini doğru şekilde temin etmek mümkün olsa da bazen suyun önünü kapatmanız yeterli olmaz. Bu da savaş Romanya ile Edirne, İstanbul üzerinde doğru şekilde sürdürülmeli demek. Bizim yaşadığımız topraklarda, İstanbul ve çevresinde bu işi suistimal etmek için gayret eden çok fazla insan var. Pekala dünyanın geriye kalanları bu insanların öldürülmesini talep edecektir, isteyeceklerdir. Bunu doğru şekilde temin edemezlerse hem iç hem dış savaş doğrudan burada yaşayan insanları etkileyecek. Çünkü hiç kimseye güven kalmamış durumda. Bu anlamda hiç kimse hareket etmiyor.
Bununla birlikte Müslümanların, alimlerinin itikadi konudan yapılan hataların dünyaya yayılmasına müsamahakar davranması, bazılarının ilmi noktalarda çok ileri noktalarda olmasına rağmen küfrün dinmiş gibi yayılmasına sebep olacak şekilde hareket etmesi, ulemanın, alimlerin güvenilirliğini de ortadan kaldırdı. Israrcı bir şekilde bunun temini için uğraşan insanların diğer Müslümanlar tarafından tepki görmemesi, bütün Müslümanların bu nazarla olaylara baktığının düşünülmesine sebep oldu. Sabah gazetesinin ve A T V'nin bu işi tertiplediğini bütün dünya biliyor. Hükümetler bunu biliyor. İdareciler, onların yardımcıları bunu biliyorlar. Yine de ellerindeki imkanları bu işi ortadan kaldırmak, bu işi yapanlara bir ders vermek için henüz kullanmış değiller. Özellikle savaşın Avrupa'da Rusya tarafından başlatılmasının neticesinde bu işin sorumluluğu Rusya hükümetine kalacak.
Savaşan insanların sayısı az. Yani silah taşıyanların. Doğru hareket edecek bir topluluk oluşturulmak zorunda. Aksi takdirde hiçbir yanlışa müdahale edilemeyecek. Ve savaş dünyaya yayılmaya devam edecek. on dokuz Mayıs Perşembe. Miladi iki bin yirmi iki yılında olmalıyız. Hicri bin dört yüz kırk kırklarda. Allah-u Teala Hazretleri'nin selamı Resulullah'ın ve onun sahabesinin ve ona tabi olanların üzerine olsun. Selamünaleyküm.